Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle e, herhangi bir branşta hiç fark etmiyor. Yani biz genel olarak tabii taekwondo üzerinde çekiyoruz. Bu hafta kickbox videoları da başlatacağız ama herhangi bir, bir branşta koordinasyon veya örnek veriyorum çabukluk, kuvvet, sürat e, veya bir tekniğin ne kadar hızlı çıkabilme imkanı nasıl olur? Onun yollarını gösterir ve bu yollarını göstererek arkadaşlar evde nasıl çalışabilirsiniz? Çünkü Covid on dokuz halen ülkemizde maalesef ki e, gitmedi ve süreç içerisinde çoğunun spor salonlarına gidemiyorsunuz ve bu açıklığınızı nasıl ka-, şey yaparsınız, kapatırsınız, evde antrenman nasıl yaparsınız, nasıl süratiniz gerçekleşir, hız, koordinasyonunuz nasıl hızlanabilir, bunu göstereceğiz ve bunu göstermek için elimde gördüğünüz gibi bir e, antrenman merdiveni var arkadaşlar. Bu antrenman merdiveni ile şimdi yakından göstereyim, hatta şöyle bir merdiven kurulumu gerçekleştirince tekrar göstereyim. Çok kolay. E, bunu her yerde temin edebilirsiniz. Şöyle bir antrenman merdiveni ile birçok hareketi evinizde gerçekleştirebilirsiniz ve çok bir ses de çıkarmaz ve sizin seri olmanız, hızlı, koordineli bir şekilde tekniklerin çıkmanıza yardımcı olacaktır. Şimdi ben bunun kurulumunu yapayım. Ee, daha sonra hemen video tekrar devam edeceğiz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ben e, bunun kurulumunu gerçekleştirdim. Kurulum çok basit. Bir merdiven düzeniymiş gibi kurulumunu sağlıyoruz. Daha sonra üzerinde yapacağımız belli temel hareketler var. Bu temel hareketlerin bir kısmını hemen gösteriyorum. Şimdi olduğunuz yerde mesela düz koşu şeklinde bunu gerçekleştirebilirsiniz. Gerçekleştirince ne yapacaksınız? Kollarla beraber hızlı hızlı dizlerinizi çekerek her adıma, yani her e, noktaya birer tane adım gelerek bu hareketi gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra yapabileceğiniz tekniklerin birkaç tanesini göstereyim. Çift ayak öne doğru sıçrama gerçekleştirebilirsiniz. Ben yavaş yapıyorum ki daha iyi kavrayabilmeniz adına. Daha sonra ayaklarınızı ortaya doğru atıp, bunlar tabii hepsini parmak ucunda gerçekleştirirseniz daha süratli şekilde olacaktır. Yana doğru açıyoruz. Tekrar ortaya yana, ortaya yana şeklinde bunları gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra e, dövüş sporlarına e, gidenler veya yapan arkadaşlarımız şu teknikleri yapabilir. Buradan tutar, sağ dizini çeker ve buraya doğru giden teknikler yapabilir veya step hareketleri, yani şey pardon guard değiştirerek geldi. Olduğunuz yerde guard değiştirdiniz, bir ileri aldı. Guard değiştir, bir ileri. Guard değiştir, bir ileri. Bu hareketleri de kolaylıkla yapabilirsiniz. Tabi bunları adımlama var. Bir sonraki hareketler var. Nasıl olabilir? Ağırlıkla çalışabilirsiniz. Mesela elinize şöyle alırsınız üç kilo, beş kilo. Aldığınız anda hareketlerle beraber tek ayak halinde mesela tutarsınız.
Tek ayakla sıçrama yapabilirsiniz. Veya ne olur? İki ayakla birden çöktüm, tuttum öne doğru. İki adım, iki adım atlayabilirsiniz. Bunları da kolaylıkla merdivende istasyon çalışmalarını sağlayabilirsiniz. Ayrıca ne olabilir? Geldin, girdin, bir, iki, üç, dört, tekme attın, tekrar çıktın. bir, iki, üç, dört, tekme attın, çıktın. Evet, gördüğünüz gibi antrenman merdiveni ile birçok tekniği kolaylıkla yapabiliyoruz ve bu bizim koordinasyon, sürat, teknik becerimizi geliştirebiliyor. Bu becerileri geliştirmek e, bir alana veya bir yere çok da ihtiyaç duyulmuyor. Herhangi bir odanızda rahatlıkla bunu yapabilirsiniz. İlla ki bunu örnek veriyorum. İşte e, dokuz tane alanını açmak yerine mesela dört tane alanını böyle kullanarak, sadece şurayı bile üç tane bölgeyi kullanarak bile e, kolaylıkla istediğiniz hareketleri gerçekleştirebilirsiniz. Ee, sizin birçok teknik özelliğinize artı kazandıracak bir olay olacak. Bu e, Covid sırasında rahatlıkla bunları e, evde yaparak kendinizi değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.